Sen şöyle çek, bir de en sonunda bana doğru çek. Başladı mı?
Evet arkadaşlar, konsept tarım yonca. Ali Bey bozalım demiş, yanına diskoro çekmiş ama diskoro çekince de yoncalar çapa yerine geçmiş. Daha kuvvetlenmiş. Evet. Cevizlerimiz güzel, yonca güzel. Sadık Bey kardeşimiz foterini giymiş. Cevizin diplerini aralıyor, temizliyor, çapa yapıyor. Evet, sürümleri yaptık öbür tarafı. Karşıyı yaptık. Kalem alınacak yerleri yaptık. Sürdük. Evet, Güray kardeşimiz büçtü ve yoruldu. Evet, Güray Bey kardeşimizden bu yonca türküsüyle alakalı bir türkü dinleyeceğiz. Buyurun Güray Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim, sağ olun. Evlerinin önü yonca, yonca kalkmış dam boyunca. Bu yoncayı kim biçecek Önder abi olmayınca.
Helal Güray, helal.
Önder abi olmayınca. Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ ol Güray Bey. Dillerine sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.